Bir, iki, üç, başla. Evet arkadaşlar, Esila ve Mina başladı. Esila düşüyor. Mina mı düşüyor? Esila, Mina önde. Evet. Mina geçiyor. Mina çok hızlı geliyor parkuru.
Baba burada nasıl? Ah, kestirme buldu.
La kestirme yok. Kestirme yok. Esila öne geçti. Evet arkadaşlar. En zor parkura geldiler. Evet evet sen buradan. Evet evet düşmek yok. Düşmek yok.
Ben burada.
Evet arkadaşlar düşmek yok burada.
Birazdan cımbızlap gitti.
Kim geçiyor?
Ben.
Annesi kim önde şu an? Esila mı önde? Esila terliğin nerede evladım? Arkadaşlar Esila terliğini bıraktı. Evet terliğini buldu, giydi Esila. Esila düştün ya be kızım.
Yere basmayacağım ha.
Maviye tutundum.
Arkadaşlar bunlar yapamıyor, sallanıyorlar maymun gibi.
Şimdi buradan nasıl çıkacaklar ben onu merak ediyorum. Hadi.
Evet evet.
Sallanıyor. Anne.
Düştü tam, ilerle ilerle Mina, hadi çabuk çabuk biraz mızıkçılık yap. Geç şu ablanı, hile yap azıcık. Evet Esila, Min, Esila yine geçmeye başladı. Nazan.
Hadi Minaz, hadi Minaz.
Nazan. Evet Mina bitirdi, Mina bitirdi, Mina bitirdi. Evet Esila da bitirdi.
Tövbe. Burası korkunç gibi.
Evet nereye çıktı arkadaşlar?
Aa, kayalım mı?
Vallahi bilmiyorum nasıl ineceğiniz oradan.
Survivor'cılar buradan kayıyor yani.
Bildiğin komando yerine çıktılar.
Ben trende gidiyorum.
Evet Esila önde, kırmızı takım önde. Mina suyu yaptı ve hızlandı. Evet onlara tutuna tutuna geçeceksiniz, halkalara basa basa.
Halkaların içine basarak.
Oha! Oha!
Mina galiba düşecek.
Evet, düşeceğim.
Mina galiba düşecek. Evet. Aha, Esila, Esila girdi.
Esin'in bacağına geçti.
Mina biraz çamur yap kızım. Mina biraz atlaya zıplaya git kızım. Başka türlü geçemeyeceksin ablanı. Esila düştü. Esila düştü arkadaşlar.
Ben buradan nasıl geçeceğim niye?
Bundan sonrası daha güzel. Yukarıdan tutunarak maymun gibi. Çınar olsaydı yenmişti sizi ya. Çınar ikinizi de yenerdi.
Komando.
Komando hadi.
Oldu işte ben.
Oldu mu? Hadi yukarıya şimdi tırmansanıza.
Yukarı yukarı yukarı.
Oha, ben yetişemem ama.
Ayda.
Mina gel, tutayım mı?
Tamam, ablam önde gidiyor.
Kucağıma gel.
Tamam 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 olsun. Nazan bırak.
Bu böyle mi?
Altından geçeceksin.
Ha.
Ben sen ilerlet.
Esila farkı açtı. Kırmızı takım geçiyor.
Tamam.
Yavşak takım geçiyor.
Aa!
Hadi mavi takım neredesin?
Kestirme yaptım.
Kestirme yaptı, evet. Oo, Mina öne geçti, geriden geldi.
Lan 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 lan.
Lan gene düştü. Oh my god.
Ama önde gidiyorum.
Bayağı da uzunmuş be.
Kim yeniyor?
Ben.
İkisi eşitler şu an.
Aynı anda geliyorlar.
Evet. Hadi Mina. Hadi Mina.
Esila, Esila. Ben Esila'yı destekleyeyim.
Yani sen beni mi destekliyorsun?
Evet seni destekliyorum ben. Hadi ablam da babam.
Hazan.
Çünkü
Aha atladı. Eyvah, komando gidiyor.
Allahu Ekber Allah. Ben buradan korkuyorum ya.
Bu kız buradan nasıl inecek? Mina galiba kaldı orada maymun gibi.
Allah'ım seni de yapıyor.
Aha nereye çıktı şimdi? Evet arkadaşlar.
Geldim. Evet arkadaşlar ben yarım kalmam.
Ana maymunlar nerede geziyor?
Baba bu düşmez değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Düşerseniz inersiniz bir kere de aşağıya. Siz du siz dua edin, çınar yok burada.
Buradan nasıl gideceğim?
Ee? Aa, Mina bitirdi. Mina bitirdi. Mina vurdu önce.
Abla kırmızı yapayım. Orman gerekiyor.
Vurdu yolunu dikiliyor.
Evet arkadaşlar, yarışmanın kazanı. Evet, şu maymun kazandı. Şu kız, şu kız kazandı. Evet, ikincimiz de bu.
Ben vurulduğunu bilmiyordum. Vurdum hadi.
Ama kardeşçe bir yarışma oldu. Evet, bir sarılın. Evet, kardeşim diyorlar ve bitiriyoruz.